Qx eşittir x üzeri 3m artı 12 bölü m ifadesi bir polinom belirttiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Sorumuz bu. Bu ifadenin bir polinom olabilmesi için 3m artı 12 bölü m ifadesi bir doğal sayı belirtmek zorundadır. Buna göre parçalarsak 3m bölü m artı 12 bölü m, şuradaki m'leri sadeleştirdiğimizde 3 artı 12 bölü m ifadesi bize doğal sayı vermesi gerekir. Bunun için m sayısı 12'yi tam bölen sayılar olmalı. Buna göre m 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 olmalı. Bir de bunların eksilileri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6 ve eksi 12. Yalnız bu değerleri şurada m yerine yazıp 12'ye böldüğümüzde 3 ile toplayınca sonuç doğal sayı çıkması gerekir. Bunun için eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 bunu sağlamayacaktır. Diğer geri kalan sayılarımızın hepsi bunu sağlayacağından m'nin alacağı en büyük tam sayı değeri 12'dir. En küçük tam sayı değeri de eksi 12'dir. Bunların toplamları da 0'dır. Buna göre doğru seçeneğimiz C şıkkı 0'dır.